Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir kek yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Hemen size malzemeleri tanıtmaya başlıyorum. Elimizde ne var? Şöyle görmüş olduğunuz gibi 2 su bardağı unum var. Şöyle mısır unum var. Bir bardak kadar. 3 yumurtam var. İçine katmak için birazcık cevizim var. Hurmam var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 tane büyük olduğu için 3 tane kullanacağım. 1 su bardağı şekerim var. 1 sodam ve 2-3 yemek kaşığı kadar da tahin kullanacağım. Onları tabağa koymadım ki çok bulaşıyor çünkü, ziyan olmasın diye. Şöyle bir kabartma tozum ve vanilyam var. Evet, şimdi ilk önce yumurta ve şekerimi çırpmakla başlıyorum. Yumurtanın içine hemen bir bardak şekerimi alıyorum ve çırpmaya başlıyorum. Bu arada fırınımızı açıyoruz. 180 dereceye açalım. Fırınımız ısınsın güzelce. Yumurta ve şekerimizi beyaz olana kadar güzelce çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimi güzelce çırptım. Şimdi bir bardak mısır unumu ilave ediyorum. Unumu da şöyle güzelce ilave ediyorum. Daha şöyle dökeyim. Birazcık bırakacağım. Çok koyu olursa ya da sulu olursa devam edeceğim bunu tekrar. İçine hemen kabartma tozu ve vanilyamı ilave ediyorum. Çırpmadan önce şöyle kaşıkla güzelce böyle yediriyorum ki sağa sola böyle unlar sıçramasın diye. Sodamı da şöyle güzelce, süt kullanmıyorum. Süt ve yağ kullanmıyorum bu kekimde. Bunda sadece soda ve bir tane şişe hepsini boşaltıyorum. Soda var sadece sıvı olarak da. Bu şekilde çırptım. Şimdi ses olmasın diye size rahatsız etmemek adına buraya geçiyorum. Şimdi bu etapta şöyle 3 yemek kaşığı kadar tahin ilave edeceğim. Bu tahin de çok lezzet katıyor. Birazcık da üstüne, kekin üstüne serpeceğim tahinimi. Tahinli karışımları çok seviyorum. Çok lezzet katıyor yani bayağı bir oldukça. Sonra cevizle hurmamı ilave edeceğim. Bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. 2 bardak unumdan şöyle çok az dibi kadar kaldı. Çünkü kıvam benim için yeterli geldi. Çünkü şey değişebiliyor yumurtaya göre, içeceklere göre, sıvı maddelere göre yani değişebiliyor oran. O yüzden çok az kaldı. Bunu da belirtmek istiyorum size. Şimdi hemen cevizlerimi ayıklamak istiyorum. Daha önce ceviz ayıklama videom vardı. Size göstermiştim. Bu şekilde cevizlerimizi ayıklıyoruz. Daha kolay çıkıyor yani bu şekilde cevizler kabuğundan.
Bakın böyle altına sokuyoruz. Bıçağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle hemen içinden çıkartabiliyoruz cevizimizi. Çok pratik oluyor yani bu şekilde. Neyse, bu safhayı da böyle geçeyim ben. Cevizlerimi de bu şekilde ayıkladım ama bunları ben böyle iri iri koyacağım. Yani bu kadar iri değil tabii. Blenderdan geçirmeyeceğim. Elimle ya da havanla böyle birazcık döveceğim ki böyle kıtır kıtır olsun, ağza gelsin istiyorum. Sonra şu hurmalarımı da güzelce ufak ufak parçalara böleceğim. Hurmalarımı böyle biraz unladım ki kekin içinde, yani hamurun içinde böyle birbirine yapışmasın istedim. Şöyle bunları güzelce unladıktan sonra karıştırdım. Cevizlerimi de şöyle biraz iri iri doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi hemen kek hamurumun içine bunları güzelce boca ediyorum. Ve kaşıkla karıştırıyorum. Kekimin hamuru da gördüğünüz gibi böyle birazcık hafif yoğun oldu. Sulu olmasın zaten, birazcık kıvamı böyle koyu olsun. Evet, şimdi bunu kek kalıbıma hemen boşaltıyorum. Kek kalıbının tabanını da böyle kağıt serdim arkadaşlar, yağlı kağıt. Şöyle altına bazen çünkü altlarından şöyle kenarlarından sızıntı yapabiliyor. O yüzden alt kısmına yağlı kağıt serdim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle her yerine yayılsın diye güzelce vuruyorum. Sonra üstüne ne yapıyorum? Üstüne de birazcık tahin gezdiriyorum. Şöyle fazla değil. İçine zaten koyduğum için çok da böyle tadından baymasın istiyorum. Bu kadar, bir kaşık kadar yeterli. Şimdi doğru fırına veriyoruz. Şöyle çatalla bu tahine de biraz şöyle şekil veriyoruz. İşte bu kadar. Bakalım nasıl olacak. Evet, kekim çok güzel görünüyor, harika görünüyor. Şimdi kesiyorum ve bir dilim çıkartıp hemen tadına bakacağım. Kekimden bir dilim kestim. Hemen şöyle size içini de göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Hemen tadına da bakıyorum.
Harika olmuş. Yapan herkesin ellerine kollarına sağlık diyorum. Bakın bu da kekimin kesilmiş hali. Herkese afiyet şeker olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni takipte kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Büyümeme destek olursunuz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.